Ey rahmetine sığındım, ey mağfiretine sığındım, ey beyt-i şerifine sığındım, ey harem-i şerifine sığındım, ey en güzel isimlerine sığındım, ey Esma-ül Hüsna'sına sığındım, ey ismi azamına sığındım. Rahman olan Allah'ım, Rahim olan Allah'ım, Kerim olan Allah'ım, Ya Rabbi, ülkemizde gelen, meydana gelen depremde vefat eden kardeşlerimizin makamını âli eyle Ya Rabbi. Cennetinle cemaline taltif eyle Ya Rabbi. Allah'ım geride kalan kederli ailelerine sabrı cemil ihsan eyle. Yaralarımıza şifalar nasip eyle Ya Rabbi. Allah'ım ülkemize yardım eyle, milletimize yardım eyle, hükümetimize yardım eyle, reisimize yardım eyle. Aziz milletimizin değerli güvenlik güçlerine, Allah'ım AFAD ekibine ve bütün yardım edenlere Ya Rabbi sen muvaffak ve muzafferiyet nasip eyle. Birlik ve beraberliğimizi bozdurma Allah'ım. Birlik ve beraberliğimizi bozdurma Allah'ım. Ya Rabbi bize güç ver, bize kuvvet ver. Her türlü fitne, fesat çıkartmak isteyenleri Ya Rabbi beytinde sana havale ediyorum. Ya Rabbi sen onların Allah'ım yapmış olduğu tuzakları boşa çıkar Ya Rabbi. Milletimizi güçlü